Karamandan.com.
Karamandan.com ekibi olarak bugün Karaman halkının nabzını ölçüyoruz. Anayasa değişikliği, başkanlık sistemi, Karaman Belediyesi'nin yaptığı çalışmalar ve şu an için herhangi bir erken seçim olursa hangi partiye oy verecekleri hakkında bilgi topluyoruz. Bizimle kalın. Karamandan.com. Karaman Belediyesi hakkında çalışmalardan memnun musunuz bu konuda?
Ben şimdi yukarıda Hürriyet Mahallesi var. Hürriyet Mahallesi muhtarıyım. Fakat Külhan Mahallesi kasaplık yapıyorum. Şu anda çünkü 60 senede yağmayan kar yağdı. Biraz zorlandık. Belediye olsun biz olsun zorlandık ama çok iyi bir kış olmasına rağmen iyi oldu. Memnunum yani.
Yeterince çalıştığını düşünüyorum.
Ya, belediye başkanımız her sene kış başlamadan söyler. Önlemimizi aldık, kış geliyor. Ama kar çok yağdı, Karaman'ı rekor kırdı. Yetişemedi. Ama bir nebze çalışması daha uygun olabilirdi.
Valla ne yazık hiç memnun değilim. Hele hele şu kış şartlarında bayağı bir puan kaybetti diyorum. Vatandaş çok rezil. Böyle bu kar böyle yağacağı belliydi. Tedbirler alınmadı. Çalışmadan memnun değilim açıkça.
Karaman Belediyesi çalışmaları hakkında bu bir aylık bir süreçte kar çalışmaları, kar yağışı olmuştu. Bayağı bir fazla yoğundu. 85 santim kadar kar yağmıştı. Karaman'da daha yeni görülüyor bu. Onda bir belediyemizin çalışmasını beklerdik açıkçası ama yeterli görmedik. Biraz daha geliştirilseydi daha iyi olurdu. Okullarımız açısından, kendimiz açısından, küçük kardeşlerimiz açısından yolda yürümemiz olsun, araçlar açısından olsun. Biraz memnuniyet yaşayamadık. Onlar hakkında çalışma olsaydı sevinirdik.
Pek rahat değil yani. Bazı eksikleri var.
Sebepleri nelerdir peki?
Bence eleman eksiği görüyorum. Makine ve tesisat eksiği görüyorum.
Yok değilim.
Sebebini açıklama imkanınız var mı?
Belli. Bak her taraf var, kaldırım, çalışma yok. Arabalar zor geçiyor.
Karaman Belediyesi çalışıyor ama yetişemiyor. Bence bu kış gününde hangi belediye başkanı da olsa yapabileceği bu kadar. Yani dört dörtlük memnun da olmasak ama yine de fena değil.
Beğenmiyorum.
Sebebini belirtme imkanınız var mı?
Abi çöp vergisi alıyor pazardan, işgaliye alıyor. Esnaf krizde. Onun için memnun değiliz yani.
Belediyenin çalışmaları hakkında yollar çok bozuk yani. Onlardan şikayetçiyiz. Onlar düzeltilirse iyi olur.
Belediye çalışmaları hakkında ne düşünelim yani? Bu sene yani şükürler olsun kar yağdı. Yani belediye yetişemedi yani. Hani doğruyu söylemek gerekiyorsa. Hani biraz önlemini alamadı.
Ama yani tabii 60 yılın en çok karı yağdığı için hani belediye hazırlıksız yakalandı diyebilirim yani.
Belediyelerin çalışması hakkında hani bu sene kış bayağı bir zor geçti. Belki hazırlıksız yakalandılar diye düşünebilirim. Ama yine de ellerinden geldiğini yaptığına eminiz. Bayağı bir firma kiraladılar. Belki firmalar başaramadı. Belki firmalar biraz kaytardılar, paralarını alıp yattılar diye düşünüyorum. Yalnız bütün şeyler konusunda da belediyemiz maşallah iyi gidiyor.
Bu sene belediyemiz hiç çalışmadı. Pazarlarda zaten rezil olduk. Hiç açamadık. Bol sıkıntı yaşadık yani. Başka bir şey yok. Bir aydır, 1,5 aydır kar sıkıntısından dolayı açamadık yani.
Belediyenin çalışmalar hakkında çekimser düşünüyorum ama araştırdığım kadarıyla tamam çalışmalar güzel ama yeterli değil sadece. Mesela daha fazla makine teçhizatı önceden alıp bu konularda önlemlerini alıp daha iyi bir hizmet verebilirdi. Yani her şeyin daha iyisi yapılabilirdi.
Belediyenin şu anki Cenab-ı Allah'ın takdiri ilahisi yağan karla örneğini gördük. Çalışma faaliyeti çok büyük. Ara sokaklarda görüyoruz. Belediye çalışmalarını gördük.
Karamandan.com.